Evet baba, nereye götürüyorsun beni?
Bursa'daki en iyi, en eski, iyi dediğime bakma, en eski yerleşim merkezinde.
Adının ne olduğunu biliyor musun? Ben öğrendim. Bir ismi var oranın.
Yok, ismi var ama.
Aktopraklık Höyük Açık Hava Müzesi ve Arkeopark diye geçiyor internet üzerinde.
Evet, Arkeopark, evet.
sekiz bin yıl kadar öncesi demiştin galiba, değil mi?
Evet.
Bursa'nın ilk yerleşim yerlerinden. Ve bize bayağı yakın aslında.
Yakın ama e, değerini bulmamış bir yer.
İzmir'e daha yakın yani Bursa'da. Evet, biz de ilk defa duyuyoruz. Kaç yıldır burada yaşıyoruz <laughs> yani burada doğduk ama.
Ya tesadüf biri orada bir kemik parçası buluyor.
Göreceğiz bakalım.
Onu e, soruyor, soruşturuyor.
Gerçekten. Bilmiyordum.
Sonra bir araştırıyorlar. Sonra kazılar başlıyor. Yer istimlak oluyor.
Çok eski bir şey değil o zaman, bu yeni keşfediliyor öyle mi?
Çok yer yeni keşfediliyor ama yerleşim çok eski.
Anladım. Çok iyi. Şimdi göreceğiz bakalım. Gidelim. Hasan Ağa burası. Aslında biraz sanayileşmiş bir bölgede. Fabrikaların hemen yanında benim anladığım kadarıyla. Haritadan gördüğüm kadarıyla. Lütfen dezenfektansız olmaz. Şöyle bir giriş var, araçlarla giriyoruz. Burada H E S kodumuzu söyleyip içeriye girebiliyoruz ücretsiz bir şekilde.
Şimdi hava kapattı ya, yağıp geç.
Burada da bizim şubeye bağlı fabrika Karsan bulunuyor.
Adamın yerinin içinden geçmişler. Yoksa fabrika arazisi olarak çekmiş.
Ya şimdi onu düşündüm. Belki de onu geçti. Fabrikanın altında da olabilir yani. Devam eder bu şehir. Değil mi?
Yok, burada, burada bulmuşlar. Şu bölge. Bir de şu bölge var.
Amfister da burada. O da bizim. <laughs> Yalnız çok güzel bir yer. Uluabat'a bağlanıyor galiba, değil mi?
Daha başka biraz ileride. Tabii eskiden daha eser burada su akıyormuş güldür güldür. İki tane böyle herhalde yukarıları su geliyordu.
Evet, nehir kenarı diyor.
Dere geliyordu herhalde. Şurada eski köy evlerini gezeceğiz, tamam mı?
Tamam. <laughs>
Oradan e, yapılan uygulamalı evlere şunlara geçeceğiz. Oradan buradan çıkış yapacağız. Asıl yer de burası.
Tamam. Biraz soğukmuş burası. <laughs> Hava bir iki derece düştü bizim oraya göre.
Bunları falan hep ev söylüyorlar yerlere.
Oyuk oyuk.
Bir kemikten buluyorlar bunları. Nereye gidiyor bu iş?
Ya şimdi sen mesela sana bir soru soracağım. Bir kemik buldun, bahçeye gidiyorsun mesela. Üst, arkasına düşer misin? Anlar mısın yani köpek kemiği mi, insan kemiği mi?
Evet, insan ve köpek kemiğinden fark eder, anlaşılıyor.
Ama antik kent çıkacağını da düşünmezsin herhalde.
Onu, onu nerede? Öyle.
<laughs> Bakın işte şehre geldik. Çok güzel görünüyor yalnız. Şey, hobi evleri gibi.
Ya zaten e, termosunu getirip e, şey içebiliyorsun, kahvaltı yapabiliyorsun.
Çok güzel.
Çünkü böyle yorumlar.
Şimdi şu tünele girelim, çok güzel. Tamam. Ay çok güzel. Buraya bayıldım. Ah, yeri gösterir misin? Muhtemelen annem buradan geçemezdi. <laughs> Burası çok güzel. Şimdi sana bir şey soracağım. Burayı sence e, kazı için gelenler mi yaptı? Kalmak için falan.
Ee, ekibin başı var, profesör.
Şeyi göstermek içindir değil mi?
Onun tavsiyeleri üzerine böyle şeyler yapılıyor.
Hani o dönemde şöyle şu, şu tarz yerlerde yaşamışlardır.
Yani tahmini e, canlandırma gibi düşün.
Evet. İçine de bakalım mı? Şurasının çok açık daha güzel olur. Bu şeye benziyor. Bu Osmanlı dizileri var ya şu an <laughs> yaşadıkları yerlere.
Evet. Oraya doğru geçiş yapılıyor böyle.
Evet bak sanki burası mutfak.
İşte herkesin <laughs> mutfağı gibi.
Ben de şeyi anımsadım. Hani Afrikalı bir kız köyünü çekmişti ya Türkçe.
Evet. İşte onlar da böyle yerde yapılışı orta yerde bir direk dairesel.
Onların evet.
Bu şekilde içeride sedir.
Evet. Köy evi gibi işte. Salonlar var.
Ee, işte ocağı, yatmaya yatağı gibi.
Evet burası mutfak gibi.
Ee, buna benzer. Zaten çadır yapısı bizim Osmanlı çadırlarına da benziyor.
Yalnız ben buranın bulunuş hikayesine hayran kaldım. Buralarda biri kemik buluyormuş babamın anlattığına göre. İşte o kemiği araştırmaya başlıyorlar ilgili kişiler ve antik kent bulunuyor. <laughs> Çok ilginç, çok güzel. Evet, burası Bursa'da arkadaşlar. Ve yanı başımızdaymış. Hava da açtı şansımıza. Çok güzel. Koyunlar var burada. Belki yanlarına da gideriz. Şu anda sanki Avusturya'nın, Slovenya'nın bir köyündeyim. O histeyim. Koyunları da gördüm.
Bunu böyle burada çeviriyor insanlar. Yukarıdan döküyor. Gır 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 sallanıyor.
Hmm, ne güzel suyun sesi de geliyor.
Ben döküyorum buğdayı. Bak şey yok.
Evet. <laughs> Çok iyi.
Buğdayı iyice
Üzerinde markası bile var.
böyle döküyorsun içine.
Ay çok hoş. Muhteşem bir yer gerçekten.
Bugün yürüyüş adımında rekor kırmak istiyorum.
<laughs> Sabahtan beri yürüyor adamca.
on yedi bin küsürlerdeydim.
Şu an düşün, evine doğru yürüyorsun. Mükemmel değil mi?
Yapayım diyorum işte paramız varken bu işte. Şöyle asma falan.
<laughs> Baba para sırlarımızı istersen videoda konuşmayalım. <laughs> Şu an para bir bakacağım. Ya mükemmel. Gerçekten. Ambarmış. Şurada yaşamak isterdim gerçekten. Şurada kahvemi içmek. Şurada kedilerim, köpeklerim koşsun. Şuradan babam ıslık çalsın.
Gel.
<laughs> Miko. Şu an kamera nasıl alıyor bilmiyorum ama. Şu an <laughs> çok kıskandım. sekiz bin yıl önce yaşayan insanlar gerçekten. Burası da ay çok güzel, çatı katı gibi.
Durdurdun. İşte düşünsene burada benim akşamlar rakı içtim.
<laughs> Hemen rakı içiyor.
Neyse,
Şurada kediler oynaşıyor.
Ah Allah. Güzel olmak. Aslında köye böyle bir ev yapsak on numara olur. Şey bak siyah.
Gel gel.
Gel, gel annesi.
Baba onun göbek bağı duruyor bak. Sarkıyor.
Ya daha on günlük yarı işte bak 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 yemiyor annesi işte.
Yeni o. Aa. Kuzum dersin ya, tam onu demek istedim. Şu an kuzum. Gel. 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 Ne güzelsiniz. Gel. Gel. Korkma korkma. <laughs> Biraz korkuyorlar ama.
Şöyle bir manzaraya uyanmak isterdin değil mi?
Orası yüklük, ocak, banyo.
Çok güzel.
Akşamları da burada.
Rakı masası.
Burası da mutfak şeyi.
<laughs>
Rafları, tabakları, mabakları koyuyor. Burada oturuyor.
Muazzam bir yer.
Burası muhtarın evi.
Muhtarlık. Şey olabilir mi? <laughs> Üstü ev, altı ofisi.
Evet.
<laughs> Buradan bütün köye hakim.
O günü yani ilk bundan sekiz şey, sekiz bin yıl önce bu tarz evde yaşadıklarını tespit ediyor. Aşağıdakiler daha sonra gelişmiş. Bunlar ekmek fırınları.
Hmm, çok hoş. Flaşımı açacağım şimdi. Ürkütücü biraz. Çok gerçekçi.
O zaman elektrik yok, şey yok. O yüzden ışık koymuyorlar.
E, tabii.
Burası onun işte mutfak şeyi falan herhalde.
Yani görebilseniz yüzlerini gerçekten, özellikle şu adam çok gerçek duruyordu girerken.
Burası oturma yatak odası. Hmm. Burası şey. Burası fırını. Burası da oturma yerleri öyle akşamları.
Evet.
Orası yatma yeri.
Biraz karanlık ama çekebildiğim kadar çekiyorum.
Orası da mutfak anladığım kadarıyla. Veya işte saklama kiler gibi falan.
Evet.
Ama şeydeki kazılarda yapı bu şekilde çıkıyor.
Evet. Onun bir benzerini yapmışlar.
Bir köyü olmalı insanın <laughs> burası gibi.
İşte o dönemde böyle su varmış.
<laughs>
Burada su akıyormuş. Hep suyun kenarına yapmışlar.
Evet.
Buradan su yoluymuş yani.
Aa, mükemmel.
Hani ilk baktığımız maket vardı ya.
Burada da barbekü falan <laughs> yapıyorlardır. Çok hoş.
Bu insanlara bak.
Buradan Gölyazı görünüyor, gerçekten çok hoş. Kamerada nasıl bilmiyorum, biraz uzak görünüyor ama harika bir yer. Amfistr gördüm şu an. Evet, aslında asıl yerleşim buymuş gerçekten, kazılarla çıkan. Orada gördüğümüz, çektiğimiz evler aslında bunların bir görsel hali.
Temeli bu.
Hani şöyleydi demek amaçlı. Burası muhtarın eviymiş sanırım. Dönemin muhtarının evi. Şöyle göstereyim. Bunlar hep evlerin temelleri. Yan yana yan yana. Burada şimdi girişte bir müzesi var. Oradan giriyorsunuz H E S kodunu okutmak için. Orada aslında yazılar vesaire var. İşte sekiz bin yıl önce bulunduğu insanların kulübe yaparak kulübelerin içine ölülerini gömdü ve böylece kemiklerin ortaya çıktığı kulübeler içinden. Ee, o da ilginç bence. Değil mi baba? Kulübe yapıp ölülerini kulübelere gömmüşler.
Hı?
Kulübeler yapıp ölüleri kulübelerin içine gömmüşler. Öyle yazıyor. Öyle bulunmuş kemiklerde.
Evlerin bahçelerine.
Evet. Şimdi bu kuleye çıkacağız ve köyün manzarasını göreceğiz. Arkadaşlar buraya gelebilecek olan herkesin kesinlikle gelmesini tavsiye ediyorum. Gerçekten çok huzur verici bir yer. Şimdi çıkmaya başlayalım merdivenlere. Bir Paris Eyfel Kulesi merdiveni <laughs> olmasa da yüksek. Maskemizi taktık ama kimse yok, çıkarabiliriz. Ve geldik. Burası sanayi bölgesi. Burası köyümüz.
Oh, bayağı esiyor. Gölyazı da şurada.
Evet.
Görünüyor ada halinde. Oh. Yalnız çok güzel yer.
Asıl yerleşim merkezi de burası. Gerçek yerleşim merkezi.
Burası köyün merkezi oluyor herhalde.
Yani
Şenlik alanı, bayram alanı.
asıl kazılarla çıkan yer yerleşim alanı burası.
Evet.
Şu gördüğün şeyler de oda şekilleri. Orada baktığımız odaların temel gibi düşün.
Evet. Evet.
Hatırlıyorsan şu ortada ne vardı? Oturma yeri gibi.
Hı hı.
İşte dinlenme odası, çocuk odası, fırın gibiydi.
Evet. Ya da banyo.
Bu evlerin minyatürlerini öyle yapmışlar.
Aynen öyle. Şöyle bir etrafı göstereyim. Burası da Gölyazı'ya bakıyor. Arkadaşlar burası Bursa Hasanağa'da. Hani bizim özellikle evimize çok yakın. Fakat ben yeni öğrendim böyle bir yer olduğunu. Buraya kesinlikle birkaç hafta, yani birkaç haftada bir hafta sonları gelinebilir. Müthiş. Umarım siz de beğenirsiniz. Biz babamla bayağı gezdik. <laughs> Çok güzel oldu. <laughs> Takmışsın maskeyi. Bay bay. <laughs>